Her kitap işime yarayacak bir kitap. Hayır, kitap bağımlısı değilim. Bu kitap dört yüz yıllık bir kitap. Bunu biliyor muydunuz? Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Ben hazırım artık, anladınız mı? Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Tekrar buradayım. Hem de mini bir kitap alışverişi videosuyla. Mini diyorum çünkü ben asla minik bir kitap alışverişi yapmam. Hazırsanız başlayalım. Ee, öncelikle ilk kitabım kitap değil tabii ki de. Ee, daha önceki videolarımı izlediyseniz eğer dil çalıştığımı biliyorsunuz. Size dil öğrenmekle ilgili bazı tavsiyeler verdiğim videomda gördüyseniz e, Rusça öğreniyorum. E, Rusça için hoşuma gidebilecek, benim hoşuma gidebilecek bir kitap aldım. Niye? Çünkü konuşma kılavuzu e, içinde Rusça yazıyor, Türkçe yazıyor ve Rusça okunuş yazıyor. Rusça okunuşumu kontrol etmek istediğimde kullanabileceğim gibi şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Ters mi oluyor bilmiyorum ama hem Rusça hem Türkçe. Samlı bir kitap olmuş. Sahaflardan aldım. Beyazıt'ta sahaftan aldım. İkinci olarak bahsetmek istediğim kitap da Andre Aciman'ın e, Bul Beni kitabı. E, bilmiyorum biliyor musunuz ama e, Call Me By Your Name diye bir film vardı, çok popüler. Beni Adınla Çağır. E, yine aynı yazarın kitabı. iki bin yedide yazdığı kitabı. E, iki bin on yedide film çekildi. Fe-, sanırım festival kapsamında çekildi. Aslında festival için çekilmiş bir, e, film. Kitap değil. Ben filmden çok etkilendim. Çok hoşuma gitti. Hoşuma giden şey, e, karakterlerin aşkı yaşamasını yansıtması, oyunculuklar hoşuma gitti ve yazarın bunu çok güzel betimlemesi, geçtiği yerler, e, ve olay örgüsü hoşuma gittiği için birazcık araştırma yaptım. Sanırım yazar bu popülariteden etkilendiği için <laughs> büyük ihtimalle öyle diye düşünüyorum. Çünkü iki bin yedide yazmış bu kitabı ve o kadar çok adaylığı ve ödülü var ki bu filmin. E, iki bin on dokuzda Bul Beni'yi yazmış yazarımız. E, bu da o kitabın devamı. Ben merak ettiğim için aldım. Çok merak ediyorum. Çünkü ileride ne olacak, nasıl ilerleyecek? Ay, acaba aynı şekilde yansıtabilecek mi bana o hissiyatı diye. Bahsedeceğim ikinci kitabı da yine kitap evinde gezerken gözüme takıldı, minik bir kitaptı. Böyle göstereyim. Aslında bu üç kitapta ama en çok bu ilgimi çekti. Yazarı tanımıyorum. Yani bu, bu alışverişimde sadece şöyle yaptım.
Hmm, bakayım güzel bir şeye benziyor diye alarak yaptığım bir alışveriş olduğu için sadece şu an video çekerken araştırdım aslında ve araştırmalarıma da bakarsak güzel kitaplar seçmişim. Ee, bu Doğanın Döngüsüyle Uyumlu Yaşamak diye bir kitap. Bunun gibi iki kitap daha var. Yazar araştırdığım kadarıyla birazcık daha böyle kişisel gelişime yakın bir yazar. Hatta atölyeleri var falan, internet sitesi var. Biraz baktım. E, kitap da hoşuma gitti. Benim için böyle pratik yol gösterici bir kitap olabilir gibi geliyor. Ve şeydir yani, e, açar okurum. Çok böyle beynimi yormamı gerektirmeyecek bir kitap. Bu kitabı da hoşuma gittiği için aldım. Önereceğim üçüncü kitap da Baltasar Gracian'ın Akıllı Yaşama Sanatı üzerine yazdığı bir kitap. Ee, dediğim gibi tamamen rastgele seçtiğim için kitapları sanırım birazcık kendimi e, kişisel gelişime adayıp da kendimi geliştirecek şeyler üzerine gitmişim bir noktada. Ee, bu kitapta baktım şöyle içine. Çok güzel fikirleri olan bir kitap. Açıyorum mesela. Sohbet olun demiş. Aa, çok güzel. Bak. Hemen hoş sohbet olabilirim. Ben zaten çok hoş sohbet bir insanım. O yüzden tam bana göre bir kitap bu. Benim fikirlerime yatkın. Bu kitap dört yüz yıllık bir kitap. Bunu biliyor muydunuz? İlk basımı bin altı yüz kırk yedide yapılmış. Stratejisi o kadar güzel ki. Tavsiye ederim. Bence bir bakın. Gelelim dördüncü kitabımıza. Dördüncü kitabımızda Ockham'ın Usturası. Şimdi Ockham'ın Usturası ne diyeceksiniz? Şöyle çok basit anlatmak gerekirse bir problemin çözümü var, birkaç çözümü var. En basit olanı en iyi çözümdür. Bu da yine merak ettiğim bir konu olduğu için yazarını araştırdım. Yazarı da İlker Balkan, üniversitelerde iletişim tarihi ve bilim tarihi dersleri veren böyle çok kıymetli bir insan. Biraz da stalkladım. Aldığım beşinci kitap Mısır Mitolojisi. Ben mitolojiye çok ilgi duyuyorum. Okumayı seviyorum. Ee, kendim bilgisayar mühendisliği okumuş olsam da aslında bence benim biraz daha böyle sosyoloji, tarih, mitoloji o tarz şeylere ya yirmi yedi yaşından sonra fark ettiğim bir ilgim var. Ben üniversitedeyken benim üniversitem Kültür Üniversitesi. Arkadaşım Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyordu yazılım mühendisliği. Onun okulunda mitoloji dersleri vardı. Ben de belki o derse girmiş olabilirim ya. Kitabın yazarına gelecek olursak da Max Müller diye bir yazarı var. Ben yazarı biraz araştırayım dedim. Sonra bir yazar buldum. Frederick Max Müller diye birini buldum.
Ee, sonra fark ettim ki bu yazarın babası. Araştırdıktan sonra aslında babası çok e, efsane bir adam. Birazcık böyle Hindoloji üzerine e, çalışmalar yapmış. Sadece Hindoloji değil, karşılaştırmalı din disiplinleri diye araştırmaları var. Kendisi filolog. Baba Max Müller bayağı iyi bir adam. Turan Dil ailesi gruplandırmalarını yapan kişiymiş. Adam filolog. Oğul da gitmiş, Mısırolog olmuş. Baba Hindoloji üzerine çalışmış. E, karşılaştırmalı din disiplinleri yapmış. Oğul da demiş ki ben de yaparım. Adım da aynı, mesleğim de aynı olsun demiş. Baba oğlu oryantalist olmuşlar. Bilimci demekmiş oryantalist de. Oryantalistin ne demek olduğunu yeni öğrendim. Yani oryantalistliği biliyorum aslında. Ama adının oryantalist olduğunu bilmiyorum. Last but not the least. Kitabımı gösteriyorum. Bu kitap çocukluğumda bana en çok faydası olan, hayal gücümü geliştirmemde yararlı olan J K Rowling'in son kitabı. Bu kitabı yıllar önce yazmaya başlamış Icabog. Ama hiç yayınlamamış. Okuduğum kadarıyla, araştırdığım kadarıyla. Sonra geçtiğimiz sene, e, kitabı bölüm bölüm internetten ücretsiz yayınladı. E, on bölümdü. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. on bölüm olduğunu hatırlıyorum. Ben hiç o zaman bakmadım, ilgimi çekmedi. Ayrıca kitapla ilgili söylemek istediğim bir şey de bu kitap yedi dokuz yaş arası işte çocuklara hitaben yazılmış. Daha çok çocuk kitabı. Ama ben içimde dört tane yedi yaş, üç tane dokuz yaş arası bir çocuk barındırdığım için içimdeki çocuklara yeter diye düşünüyorum. Yani yirmi yedi yaşında olduğumu varsayarsak içimde tam üç tane dokuz yaşında çocuk var. Yani bu kitabı üç kere okuyabilirim. What else? Aldığım kitaplar yüzde biri bu şekildeydi. Şimdi gelelim okuduğum kitaba. Kitabımı saklıyorum. Kitaplarımı saklamayı severim. Genelde toplum içinde okuduğum kitapları çok göstermek istemem. Böyle elimde bak kitap okuyorum diye. Ama size şöyle bir parçasını açıp göstereyim. Bu kitabı okuyorum şu anda. Size bu kitapla ilgili de ufak bir bilgi vereyim. I Q'm yetmedi kitaba. on sene önce aldım bu kitabı okumak için. <laughs> Ama on senede zaten bu kadar olan beyin hücrem şu kadar kaldığı için Bu kitabı okuyorum. Ee, bunu bana babam önerdi. Bu kitabı oku diye. Ee, birazcık daha bakış açımı değiştirebilecek bir kitapmış. Çok güzel bir kitapmış. Öyle söyledi. Ben de hiç kitabın konusunu araştırmadım. Babama güveniyorum. Niye güvenmeyeyim? Annem hep der ki babana bile güvenme. Güvenmemeliymişim. Kitap çok, bana göre çok ağır bir kitap. Daha başlarındayım gerçi ama yine de biraz ağır geldi. O yüzden çok yavaş okuyorum, böyle sindire sindire. Ee, yazar bu kitabı yazdığında yirmi altı yaşındaymış. Şimdi onu gördüm. altı yaşında böyle bir kitap yazamazdım. altı yaşta çok uzak değil, geçen sene. <laughs> Geçen sene böyle bir kitap yazamazdım. Benim okuduğum kısım böyle çok gıcık bir adam var. Kitap kütüphanesi var. Kitaplarına düşkün. İsim vermiyorum. Benim kadarıyla e, kadınla beraber şu noktada adamın kütüphanesini karıştırıyoruz. Yani daha çok başındayım. Nereye gidecek bilmiyorum. E, ama ikin, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları Almanya'sını anlatıyor anladığım kadarıyla. Faşizme taban olacak olan olaylar var. Umarım kitap alışverişi videomu beğenmişsinizdir. Size şu an kendi okuduğum kitaptan da bahsettim. Başka bahsetmek istediğim bir şey yok bu noktada. Bunlarla ilgili çok fazla kitabım var. Bazı kitaplar var. Okuma sürem çok uzun sürüyor çünkü anlamam gerekiyor ve bu ağır kitaplar beni şey yapıyor. Hani girmek zorundasın ama girmek istemediğin ağır dersler gibi geliyor. Ama okuduğumda bana bir şeyler katıyor. O yüzden çok yavaş okuyorum. Ama bazı kitaplar var, okumam bir saati buluyor. Yani kopamıyorum kitaptan. Oku oku oku. Çok çok güzel. Ee, olay örgüsü, hikayesi çok güzel. O zaman o kitapları hemen bitiriyorum. O yüzden kitap okuma hızımla ilgili bir bilgi veremem. Ee, özellikle yazın tatile giderken yanıma mutlaka üç kitap alıyorum. Bu tatilim bir haftalık veya on günlük bir tatil oluyor. Ee, mutlaka bu mutlaka bu üç kitaptan en az ikisini okumuş şekilde dönüyorum. Kitap okuma hızım bu. Yani tatile gidiyorum. Evet, deniz, kum, akşam yürüyüşü, işte güneşlenme, müzik dinleme, sosyal medyada full paylaşım ama üç kitabı da okuyabiliyorum. Bence kitap okuma mevsimi yaz. Hala videolarda çok kasılıyorum. Hmm, bunu nasıl atlatabilirim bilmiyorum. Çok heyecanlanıyorum. Ya şu an bilmiyorsunuz ama hazır oldayım. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğendiyseniz lütfen, lütfen beğen butonuna tıklayın. Abone olabilirsiniz. Hoşuma gider. Mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere.
I'm here. Right here. Okay? Okay, peaches. Şaka yaptım. Evet. Kadar. Yüzüm daha büyük. Böyle deme ya, bu adam deme. Bu adam denmez. Böyle hatırlıyorum. Belki böyle değil. Ama ben şu an böyle hatırladım. Yani çok heyecanlıyım çünkü. Sunum yapacağım. Sunum kağıdı hazırladım. İki sayfa. Bu sesi o kadar böyle pıt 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 diye yağıyor ki. Çok korkunç. Why? Why? Please explain it. Why? Biraz sessiz olur musun? Ben konuşuyorum. Teşekkürler.